Merhaba sevgili dostlar. Malum devir teknoloji devri. Artık eskisi gibi yazılıyı yazıp gazeteye göndermek, fotoğraf çekip habere eklemek, birçok şeyleri yapmak eskidi. Akıllı telefonların, tabletlerin, bilgisayarların hayatımıza girmesiyle sesli anlatımlar hepsini yerini aldı. Ben de teknolojiye uyarak, zamana uyarak bundan sonrası için tanıklık ettiğim, belgesine ulaştığım bilgi ve olayları dilim döndüğünce bu yöntemle anlatmaya ve adanın sesinde paylaşmaya çalışacağım. Bu ilk görüntülü paylaşımım. Hatalarımın hoşgörüyle karşılanacağını umuyorum. Bugün evden çıkarken Özlem Hanım'ın billboardlardaki sahil düzenlemesine başladık ifadelerini okudum. Heyecanlandım. Hemen sahile koştum. Başlayan çalışmayı, projeyi görmek istedim. Sahili boydan boya gezdim. Başlayan çalışmayı görünce o filmlerdeki meşhur replik geldi aklıma. Kendi kendime Özlem ağam bizimle eğleni dedim. Bunu niye söylediğimi konuşmamın sonunda görüntüleriyle göstereceğim. 10 yıl önceki seçim atmosferi geldi gözümün önüne. Çünkü sahil düzenlemesi o zaman başlayacaktı. 2014 seçimlerinde ben Özer Kayalı'nın ekibinde ve tanıtım çalışmalarında görev almıştım. Çerçioğlu ve onun projelerden sorumlu bürokratları ile sık sık toplantılar yapar, projeleri görüşürdük. Bizim önceliğimiz sahildi. Ancak sahil bandı Özlem Hanım'ın sorumluluğunda olduğu için yapılacak projeyi de o belirledi, o vaat etti. Projeye göre balıkçı barınağından yat limanına kadar tüm sahildeki kaya ve beton yığınları kaldırılacak, yıllar öncesi olduğu gibi denize girilecek olan plaj olacaktı. Tariş'in olduğu arazi ile şimdiki el heykelinin olduğu alan tamamen yeşil alan ve kent meydanı haline getirilecek, yürüyüş yolları, yeşil alanlar yaratılacaktı. Bu bölgedeki yapılaşmalar için estetik kurallar getirilecek, modern bir Atatürk Bulvarı yaratılacaktı. Olmadı. Seçimler sonrası nereden esti, kim önerdiyse Özlem Hanım'ın önceliği Salı Pazarı battı çıktıları oldu.
Defalarca orada böyle bir yatırıma gerek olmadığına, sadece salı günleri trafiğin sıkıştığına, katlı pazar yeri bittiğinde o sorunun da çözüleceğini söyledim. Oraya harcayacağınız 16 milyon lira ile Kuşadası'nın vitrini olan sahil düzenlemesini yapın. Kuşadası'na gelen yerli ve yabancı milyonlarca tatilci, vay be işte örnek tatil beldesi desin dedim. Dinlemedi. En son bana sen benim yatırımlarımı kıskanıyorsun diye çıkıştı. Salı pazarının o ucube, ne olduğu belli olmayan yollarının açılışında kürsüden gözümün içine bakıp bizim yatırımlarımızı kıskananlar var dedi. Yalakaları da hemen ses düzeninden kıskananlar çatlasın parçasını çaldı. Keşke kıskanılacak bir şey yapsaydı da ben de kıskansaydım. Ömer Günel seçimlerinde de aynı proje, aynı görsel ile sahil düzenlemesi tekrar vaatler arasında yerini aldı. Ama geçen 10 yılda sahile tek bir çivi çakılmadı. Sahil 15-20 yıl önce yapılan haliyle kaldı. Hatta daha da yıkılıp eskidi. İşte o billboardlardaki yazıyı görünce bu nedenle heyecanlandım. Seçim öncesi vaadi bile olsa sahil düzenlemesi projesinin başlamasına sevindim. Kamerayı alıp koştum. Atatürk Meydanı'ndaki tahta oturma alanlarının boyandığını görünce kendi kendime yok bu değildir dedim. Kameram açık, yürümeye başladım. Anıt arkasındaki toprak uzantıya baktım, aynen duruyor. Kasım Yaman Parkı önündeki alana baktım, değişen hiçbir şey yok. Arya Kafe'nin önüne geldiğimde dalgaların, geçenlerdeki dalgaların yıktığı yaklaşık 2 metrelik alanın yeni betonlandığını gördüm. Etrafını çevirmişlerdi. Yok, bu da değildir dedim. Yürümeye devam ettim. Sahilin sonuna kadar geldim. Başlayan hiçbir şey olmadığını gördüm. Başlayan büyük hizmetin, yani sahil düzenlemesinin o tahtaların boyanması ve 2 metrelik bölümün betonlanması olduğunu anlayınca ister istemez işte o repliği söyledim. Özlem ablam, Özlem ağam bizimle eğleni. Resmen dalga geçiyor. İşte o iki dönemin vaadi olan proje ve işte başlayan sahil düzenlemesi. Hatta size Kuşadası gibi Türkiye'nin, hatta dünyanın gözde turizm merkezlerinden biri olan Kuşadası'nın sahilinin rezaletlerini de göstermek istiyorum. Bu seçimlerde kim aday olursa olsun, büyükşehir kimin eline geçerse geçsin, hangi parti olursa olsun, önceliğimiz Kuşadası sahili, Kuşadası'nın bu çirkin görüntüsünün ortadan kaldırılması olması gerekiyor. Çünkü vitrinimiz sahilimiz. Vitrinimizi düzenlersek müşterilerimize, yani konuklarımıza, Kuşadası'na gelen milyonlarca yerli yabancıyı misafirimize Mutlu günler, mutlu saatler, mutlu dakikalar yaşatmış oluruz. Evet, görüntüleri izleyin. Sonra yorum sizin.